Merhabalar, bugün size İngilizce'de fiillerle kurulmuş sıfatlardan bahsedeceğim. Fiilin üçüncü hali ve isim yan yana gelince fiille kurulmuş bir sıfat tamlaması elde ediyoruz ve ne demek oluyor bu? Yapılmış, edilmiş, yapılan, edilen anlamına geliyor. Bunların örneklerine bakalım. Örneğin forget fiiliyle kurulmuş bir sıfat tamlaması var burada. Forget fiilinin üçüncü hali forgotten. Forgotten village. Unutulmuş köy demek. Develop gelişmiş demek. Developed countries gelişmiş ülkeler anlamına geliyor. Invite davet etmek demek. Üçüncü hali invited. Invited children, children'ı yanlış yazmışım, ne olacak orada? Invited children davet edilen çocuklar demek. Lost, lose fiilinin üçüncü hali lost money, kayıp para ya da kaybedilmiş para demek. İlk cümle örneğimize bakalım. Biraz kaynamış suya ihtiyacımız var. Kimin? Bizim. We need, bizim ihtiyacımız var. Some, biraz. Kaynamış su, boil, kaynamak demek. Boiled water, kaynamış su demek. We need some boiled water. Sadece kullanılmış arabaları alır, satar. Kim o? He sells, önce alır diyelim. He buys, o satın alır. And sells, satar. Sadece, only, kullanılmış araba, used cars. He buys and sells only used cars. Şimdi bu Türkçe verilmiş ifadeleri çevirmenizi istiyorum. Kırık vazo, break fiilinin üçüncü hali broken vase. Bitmiş ödev, finish fiilinin üçüncü hali finished homework. Ve ihmal edilen çocukları da sizin çevirmenizi istiyorum. İhmal etmek demek neglect. Bakalım bunu siz çevirin ve yorumlara yazın.